Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hmm, ölü yaprak gol atmaya çalışacağız sizlerle beraber. Şimdi birinci denemeye geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Ve geçiyoruz. Birinci deneme. Tamam. Olmaz olmaz. Hadi be. Gitti aman. Heh, olmadı ama sayılmaz. Sayılmaz arkadaşlar. yirminci denemede bırakacağım. Korner golüne deneyeceğim. Korner golü nasıl? Ona geçeceğim. Hadi be. Oo, güzel pazara gitmek lan. Neyse biraz yakınlaştırırım. Biraz yakınlaştırdım arkadaşlar. Şimdi de bu olsun. Şimdi videonun birinci dakikası oldu, olmuştur. Hadi be. Hadi be. Gole girsin. Aman tanrım. Az kaldı, az kalsın gole giriyordu yemin ederim. Gördünüz mü arkadaşlar? Üçüncü deneme. Uf, nasıl gitti öyle aman tanrım. Bu nasıl gittiyse. Dördüncü deneme. Lan nereye gitti lan top? Nereye? Beşinci deneme. Hadi be. Hadi be. Lan kaleci rahatlıkla. Altıncı deneme. Altıncı deneme. Lan az kalsın giriyordu ya. Beşinci deneme. Bir kesinlikle çok zor olacak. Çok zor. Kaleci bile yayılmadı ya. Ne güzel boş bırakmıştı kale. Hadi be. Bari bu girsin. Arkadaşlar o kadar emek yapıyorum ama hiç like gelmiyor. Aman tanrım. Aman tanrım ne güzel gitti. Arkadaşlar videoyu geriye çevirip bakın. Ne güzel gitti. Ama maalesef olmadı. Arkadaşlar kaçıncı deneme diye sayın. Ben artık unuttum kaçıncı denemede oldum. Ama sekizinci falandayım kesinlikle. Hadi be. Oo, kaleci ne yaptın be? Kaleci ne yaptın? Kaleci de. Aa, hadi be. Şimdi kaçıncı? Dokuzuncu deneme mi?
Uf, hayır be. Kaleciyle zor olacak işimiz. Hadi be. Oho, kaleci rahatlıkla tutuyor. Daha yarısındayız, yarısı. on birinci deneme. Gir artık, gir gir. on iki. Hadi be, bu olsun. Hadi be Konami. Hadi be e-futbol. Hadi be Beckham için. Hadi be. Çıkarttığınız Beckham için. Hayır. Çok güzel gitmişti yemin ederim. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama gole girmedi ya. Oho, kaleci rahatlıkla tutuyor. Tutuyor. Kaleci rahatlıkla tutuyor yemin ederim ya. Tamam. Bir girsin artık. Arkadaşlar bu videodan sonra şey çekeceğiz. Brawl Stars videosu. Bu video dokuz dakika olsun. Hadi be. Hadi be girsin. Girsin artık. Yukarıdan mı atmamız lazım yoksa aşağıdan mı? Siz bana söyleyin arkadaşlar yorumlarda. Ama arkadaşlar o kadar video çekiyorum. Hiçbir beğeni, hiçbir abone gelmiyor. Böyle şey mi olur ya? Lütfen atın artık. Hadi be. Hayır. Nasıl kurtarıyorsun be? Evet arkadaşlar, en nefret ettiğim şeye geldim. Kornerden gol atmak. Ya ben nasıl atacağım? Hem de sol kornerde benim oyuncularım bazıları atıyor. Hadi be. Birinci deneme. Oo, çok fazla gitti. Olmaz olmaz. Arkadaşlar antrenman da neden o kadar donuyor ya? Sizde o kadar donuyor mu? Normalde benimkinde donmaması lazım. Aa, oyuncu olmasaydı şu an gole girmişti. Arkadaşlar bunu gol sayabilir miyiz ya? Oho, yine aynı oyuncu ya.
Hadi be bu olsun. Lan ne oluyor ya? Bıktım ya böyle şeyden ya. Bıktım ya. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar çıkıyorum ya. İlla ki maçta mı denememiz lazım? Antrenman kabul etmedi ya. Neyse arkadaşlar size kadromu göstereyim. Kadrom böyle. Kadroma onda kaç verirsiniz söyleyin arkadaşlar. Tek kötü bence bu kadroda şey Kurtova. Aga be. Beceri antrenmanı yok. Ama arkadaşlar bakın şey efsane kulüplerde bakın neler verdim. Beceri antrenman. Süper yedek. Bana nasıl şansıma süper yedek çıktıysa. Hava üstünlüğü. İçe sektirme. Yeni buna ölü yaprak gelmemiş miydi? Ölü yaprak gelmişti. Süper yedek. Bir de hocam. Ruvaşata gelmişti buna. Messi'ye bakalım. Yerin orta hiç. O kadar. Beceri.